Herkese yeniden merhaba. Kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? Umuyorum ki iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim. Bugün başlıkta görmüş olduğunuz gibi Kral Kaybederse dizisini konuşacağız. Uzun zamandır, yaklaşık 2 senedir şimdi başlayacak, önümüzdeki sezon başlayacak diye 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 sonunda 2025'in ikinci kısmında, ikinci yarısında dizinin başlamasına karar verdiler. Çok fazla böyle başrolleri konuşulmuştu. Biliyorsunuz ki ilk başlarda Kıvanç Tatlıtuğ olacak denmişti. Kast çalışması çok karışıktı, yani çok fazla isim dönüyordu ama sonunda artık netleşti. Ve biz de bugün bu diziyi konuşacağız. Biliyorsunuz ki Salı günü Bir Zamanlar İstanbul'un yerine gelecek bir dizi. Bir Zamanlar İstanbul dizisi final mi yapacak demiştiniz ama onu cumartesi gününe attılar. Kral Kaybederse Salı günleri artık ekranlarda olacak. Şimdi bu dizinin başlayacağını gördükten sonra yani birazcık böyle rahatladım. Çünkü 2 senedir gerçekten başladı başlayacak diye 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 bekledik ve sonunda başlıyor. Şimdi şöyle söyleyeyim, Gülseren Hanım'ın çok fazla kitabını dizileştirdiler biliyorsunuz. Ama en popüler olanlardan bir tanesi Kral Kaybederse'ydi. Sonunda ekranlarda olacak ve ben de bunu anlatmakla yükümlüyüm burada arkadaşlar. En baştan söyleyeyim, çok fazla spoiler içeriyor. Finalinde neler olacağını konuşacağız. Kenan'ın hayatını konuşacağız. Şimdi çok fazla laf uzatmadan hatırlatmalarıma geçiyorum. Kanalımı beğenir ve destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini açarak attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. İsterseniz beni Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Şuraya ya da şuraya bir yere ismimi bırakıyor olacağım arkadaşlar. Hem takiplerinizi hem de aboneliklerinizi bekliyorum. Şimdi artık dizimize geçelim. İlk başlarda birazcık Kenan'dan bahsetmek istiyorum. Kenan narsist birisi. Bütün kadınlar onun etrafında olsun istiyor. Dünya onun etrafında dönsün isteyen karakterde bir adam. Kitapta Kenan'ı böyle iri yarı, çok yakışıklı, renkli gözlü biri olarak göstermişlerdi. İlk başlarda Kıvanç Tatlıtuğ olacak dendiğinde ben açıkçası yakıştırmıştım. Ama Halit Ergenç'in geldiğini gördükten sonra bilemiyorum. Yani emin olamadım pek Kenan karakteri için uygun mu değil mi diye. Ama ön yargılı davranmak istemiyorum. İzledikten sonra daha net bir şekilde karar vereceğim. Çünkü hani Halit Ergenç de sonuçta yılların oyuncusu ve çok tecrübeli bir oyuncu. Kenan ailenin tek çocuğu arkadaşlar ve annesi ona aşırı derecede düşkün. Kenan Handan'la evli. Handan'la da üniversite yıllarında tanışıyorlar ve evleniyorlar. Ama Kenan öyle bir karakterde ki az önce söylemiş olduğum gibi Handan'ı sürekli birileriyle aldatıyor. Sürekli, yani her gün hayatta başka bir kadın oluyor.
Kitabın en başında şundan bahsediyorlar. Kenan Handan'ın en yakın arkadaşıyla birlikte oluyor ve Handan bunu öğrendikten sonra Kenan'dan ayrılıyor, boşanıyorlar. Kenan da bu Handan'ın en yakın arkadaşıyla evleniyor. Belli bir zaman geçtikten sonra Handan pişman oluyor. Diyor ki benim kocam çok yakışıklı birisi. Kenan çok yakışıklı birisi. Etrafında birçok kadın var. Tabii ki diyor böyle bir şey olabilir diyor ve pişman oluyor. Daha sonrasında Kenan'a geri dönüyor. Kenan ve Handan yeniden evleniyorlar ama Kenan tabii ki asla değişmiyor. Yine hep başka kadınlarla, her gün başka birisiyle birlikte. Kenan çok zengin bir iş adamı, inşaat firması var. Ama işe çok fazla gitmiyor arkadaşlar. Yani sadece görsel olarak bir şirketi var ve bir şirketin sahibi ama işe çok fazla gitmiyor. Genelde vaktini kumarda geçirmeyi tercih ediyor. Sürekli gittiği bir kulüp var ve orada kumar oynuyor aslında. Bir gün orada Fadi'yi görüyor ve onu elde etmeye çalışıyor. Diğer kadınlara yapabileceğini zannediyor. Fadi ilk başlarda böyle istemem yan cebime koy gibi davransa da daha sonrasında o da Kenan'ın rüzgarına kapılıyor ve Kenan'la birlikte oluyor. Kitapta 10 yıllık bir zamandan bahsediyor. Yani 10 yıl boyunca Fadi ve Kenan birlikte oluyor. Tabii ki Kenan yine aynı şekilde Fadi'yi de başka kadınlarla binlerce kez aldatıyor. Ama bir gün diyor ki Fadi artık yeter diyor, ben senden ayrılacağım diyor ve Kenan'ı terk ediyor. Kenan bunu çok umursamıyor ilk başlarda çünkü çok kez Fadi ile kavga etmişler, çok kez tartışmışlar. Fadi onu terk etmiş, bırakmış, gitmiş ama daha sonrasında geri dönmüş. Ama bu olayın farkı şu arkadaşlar. Fadi Kenan'ı terk ederken onu bir güzel dövüyor ve bu olay da Handan'ın gözünün önünde oluyor. Ve gerçekten de Fadi bu kez çok kararlı bir şekilde Kenan'ı terk ediyor ve artık onunla görüşmüyor. Ama tabii ki depresyona giriyor Kenan'dan ayrıldıktan sonra. Kenan da aynı şekilde ilk kez terk ediliyor. İlk kez terk edilme duygusunu yaşıyor. Çünkü zamanında hep o yaşatmış başka kadınlara. Hiç kendisi yaşamadığı için bu duyguyu bilmiyor. Ama Fadi'nin ona bu duyguyu yaşatmasıyla birlikte o da depresyona giriyor. Daha sonrasında Fadi'nin en yakın arkadaşlarından bir tanesi onu Gülseren Hanım'a götürüyor. Diyor ki anlat her şeyini diyor, kurtul artık diyor bu Kenan belasından. Fadi çok mutsuz büyümüş arkadaşlar. Babasından sürekli dayak yemiş. Hem kendisi hem ablaları hem de annesi. Çünkü neden? Fadi'nin babası hep bir erkek çocuğu olsun istiyormuş. Ama olmamış, hep kız çocuğu olmuş. Bu yüzden başka bir kadın eve getiriyor ve ondan da 2 tane erkek çocuğu oluyor. Annesi bu arada, Fadi'nin annesi yatalak kalıyor. Çok zor zamanlar geçiriyor.
Bir gün şöyle bir şey oluyor. Fadi'nin en büyük ablalarından bir tanesi artık bu duruma dayanamıyor ve intihar edip ölüyor. Babası da bu durumu vicdan yapıyor. O yüzden Fadi'nin okumasına, kendi ayakları üzerinde durmasına, başka bir yere gitmesine karışmıyor aslında. Fadi bunların hepsini Gülseren Hanım'a anlatıyor. Çocukluğunda yaşadığı olayları, Kenan'ı anlatıyor, Kenan'la yaşadıklarını, onu nereden nereye götürdüğünü anlatıyor. Ve şu anda diyor çok iyi işler yapıyorum diyor, çok iyi paralar kazanıyorum diyor. Ama hep zayıf noktası Kenan olarak kalmış. Fadi İstanbul'a taşınmaya karar veriyor artık. Bitti diyor yani. Kenan sürekli Fadi'nin kapısına ne olur gitme, ne olur beni bırakmalar da yani. Ve şöyle düşünün, o Kenan başka kadınlara bile gidemiyor. Yani sadece aklında Fadi'nin geri dönmesi var. Fadi bunu yapmıyor. Her şeyi bırakıyor ve bir anda gidiyor arkadaşlar. Kenan tabii ki dediğim gibi zaten depresyondaydı. Ve o da tesadüfen Gülseren Budayıcıoğlu'na gidiyor. Artık bir destek alması gerektiğini düşünüyor. Şöyle, Kenan'ın hayatıyla ilgili kitapta çok fazla bir bilgi yok ama şöyle bir bilgi var. Kenan da çok mutlu bir ailede büyümemiş. Kenan'ın annesi Kenan'ın babasından evlenmeden önce hamile kalıyor ve evlenmek zorunda kalıyor. Yani sevgi dolu aşk evliliği değil aslında, birazcık zoraki bir evlilik oluyor. Babası çok suratsızmış zaten. Annesi de tam tersi Kenan'a aşırı derecede düşkünmüş. Anne babası vefat etmiş Kenan'ın. Handan'ın da artık psikolojisi bozulmuş. Yani Kenan'ın bu depresif haline asla katlanamıyor ve o da Gülseren Hanım'a gidiyor. Şimdi herkes neden Gülseren Hanım'a gidiyor? Bu nasıl bir tesadüftür diye düşünecek olursanız ki eminim ki düşünüyorsunuzdur. Şöyle söyleyeyim, Gülseren Hanım o dönemin en popüler, en iyi psikiyatristlerinden bir tanesiymiş. O yüzden hep böyle özellikle böyle durumu daha iyi olan kişilerin tercih ettiği bir psikiyatristmiş. Yani üçü de Gülseren Hanım'a gitmiş. Belli bir zaman atlaması oluyor ve Kenan iflas ediyor. Elindeki her şeyi kaybediyor. Haciz geliyor, işte elindeki bütün mal varlıkları gidiyor ama asla akıllanmıyor Kenan. Hemen izini kaybettirip başka bir eve taşınıyor. Orada da kendisinden böyle yaşça büyük bir kadınla tanışıyor. Kadın onu dolandırıyor arkadaşlar. Elinde kalan son şeyleri de alıyor ve Kenan'ı bir güzel dolandırıyor. Aslında Kenan'ın şöyle bir durumu var. Kenan yalnızlıktan korkuyor. Yani yalnız kalmaktan korkuyor. Ve düşünün ki zamanında yanında şoförlüğünü yapmış İsmail'in yanına kadar gidip yaşamaya başlıyor yani. Düşünün nereden nereye bir adamın zirveden dibe çöküşünü anlatan bir hikaye. En sonunda Kenan çok hastalanıyor ve Handan onu alıp bir huzur evine yerleştiriyor. Bu arada Handan başka birisiyle evleniyor ve çok çok mutlu bir hayat sürüyor. Yani Kenan'dan sonra gerçekten mutlu bir hayat sürüyor.
Ve Kenan'ın huzur evine yerleştirdikten sonra Fadi Gülseren Hanım'a geliyor tekrardan belli bir zaman sonra, işte iş hayatının ne kadar güzel olduğundan bahsediyor yine. Çok iyi paralar kazandığından bahsediyor ama yine ilişkilerde kötü olduğundan bahsediyor. Ve şunu söylüyor Gülseren Hanım'a, Kenan'ın kaldığı huzur evinin parasını Fadi ödüyormuş arkadaşlar. Yine belli bir zaman atlamasından sonra bir gün Gülseren Hanım'ın kapısı çalınıyor. Bir adam geliyor elinde böyle bir çantayla ve diyor ki Kenan bunu size vermemi istedi. Kenan öldü ve Kenan bana bunu emanet etti size vermem için diyor. Gülseren Hanım çantayı açtıktan sonra içerisinde bir günlük buluyor. Bu günlükte arkadaşlar şunlar yazıyor. İlk başlarda o gördüğümüz narsist Kenan var ya, o kötü Kenan bir anda çok iyi bir adama evrilmiş. Bunu görüyoruz. Çünkü kitapta yazıyor ki çalıştığı huzurevinde muhasebecilik yapmaya başlıyor. Oradan kazandığı parayla bir tane çocuğu evlat ediniyor. Ona yardımcı oluyor, onu okutuyor, başka insanlara yardımcı oluyor. O narsist Kenan gerçekten öyle bir değişim yaşıyor ki hayatının son zamanlarında. Ve günlüğünün en sonunda şunu söylüyor Gülseren Hanım'a. Bu günlüğü size yönelmemin sebebi diyor, herkesin diyor benim hayatımı görüp kendisi de ders çıkarsın diyor. Benim yaptığım hatalara düşmesinler diyor. Ve sizden ricam diyor benim hayatımı da yazarsanız çok çok sevinirim diyor. Ve final bu şekilde arkadaşlar. Yani finalde şöyle oluyor. Kısaca toparlamam gerekirse. Kenan kalp krizinden bir huzur evinde ölüyor. Handan başka birisiyle evleniyor ve çok çok mutlu bir hayat yaşıyor. Fatih ise Kenan'ın o zamanında ona yapmış olduğu desteklerden, işte ona kapı açmalarından dolayı kendi çabasıyla çok çok iyi yerlere geliyor. Çok iyi paralar kazanıyor. Ama o da ilişkiler konusunda halen daha kötü. Ve Kenan tabii dediğim gibi her zaman onun zayıf noktası olarak kalmış arkadaşlar. Kitap bu şekilde gerçekten de herkesin ders çıkartması gereken, yani neydim değil ne olacağım demesi gereken bir hikaye bu. Ve Gülseren Hanım'ın en çok satan kitaplarından bir tanesi Kral Kaybederse ve hikayesi, konusu bu şekildeydi. Finalinde de bunlar olacak arkadaşlar. Dediğim gibi oyunculuklarla ilgili şu an hiçbir şey söylemeyeceğim. Çok kaliteli oyuncular var. Bunda kesinlikle hemfikirim. Halit Ergenç için de aynı şekilde. İlk böyle fragmanda gördüğüm zaman birazcık yadırgadım açıkçası. Çünkü ben de herkes gibi Kıvanç Tatlıtuğ gelecek zannediyordum. Halit Ergenç gelince böyle bir ne oluyor ya falan oldum. Ama tabii ki de ön yargılı davranmak istemiyorum. İlk bölümünü izledikten sonra daha net bir şekilde karar vereceğim. Yani diziyle ilgili, karakterlerin uyumuyla ilgili fikirlerimi. Şimdi bu diziyle ilgili insanlar ikiye ayrıldı. Bir kısmı diyor ki çok güzel bir dizi, tutacak, reyting rekorları kıracak. Bir kısım da diyor ki artık biz Gülseren Hanım'ın hikayelerinden bıktık.
Biz bunları yüzlerce kez okuduk, gördük. Zaten hani 2 senedir milleti böyle başladı başlayacak diye herkes zaten Kral Kaybederse kitabının biliyordur yani, artık öğrenmiştir. Meraktan en azından öğrenmiştir. Şöyle söyleyeyim, eğer bu dizi gerçekten 2 sene önce yayınlanmış olsaydı ben de kesinlikle reyting rekorları kıracak derdim. Ama şu anda o furya sanki geçti gibime geliyor yani. Gülseren Hanım'ın o hikayelerinin top olduğu zamanlar sanki birazcık gitti gibime geliyor. Ama şunu söyleyeyim, yani Kral Kaybederse gerçekten çok iyi bir kitaptı zaten. Çok güzel bir kitaptı. Sevenleri mutlaka olacaktır. Yani reytinglerinin ben kötü geleceğini açıkçası düşünmüyorum. Ama rekorlar da kırar mı bilemiyorum açıkçası. Salı günü tabii ki de rakipleri var. Ama sıyrılır mı derseniz bence düşük bir reyting almaz diye düşünüyorum. Ama böyle rekorlar da kırar mı birazcık muamma benim için. Yani emin de olamıyorum açıkçası. Başka benim bu diziyle ilgili anlatacak pek bir şeyim kalmadı arkadaşlar. Çok fazla lafı uzatmıyorum sizi sıkmamak adına. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum. Umarım videomu sevmişsinizdir. Umuyorum ki hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma hala daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok öpüyorum sizleri. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.